Merhaba arkadaşlar, Mesut Hayat öğretmenimizin hazırlamış olduğu 5. Sınıf Türkçe Dersi 1. Dönem 1. Yazılı sorularıyla birlikteyiz. Birinci sorumuz, dostluğun önemi hayatın çeşitli evrelerinde kendini gösterir. Zor zamanlarda bir dostun varlığı moral ve destek kaynağıdır. İyi günlerde ise mutluluğumuzu paylaşacak birinin olması sevincimizi ikiye katlar. Dostlar bize ayna tutar. Kusurlarımızı nazikçe gösterir. Potansiyelimizi fark etmemize yardımcı olur. Bu metinde geçen altı çizili sözcüklerin anlamlarını tahmin ediniz demiş. Nazikçe arkadaşlar kibar bir şekilde, incitmeden zarifçe anlamlarına gelir. Destek ise yardım, dayanak ve güç verme anlamlarına gelir. Cevabımızı bu şekilde yazıp ikinci sorumuza geçelim. İkinci soru, bilgisayarın ilk versiyonlarından biri 1940'larda Alan Turing adında bir matematikçi tarafından geliştirilmiş. İngiltere'nin Manchester şehrinde çalışan bu adam çok zekiymiş ve birçok önemli buluşa imza atmış. Savaş sırasında düşman mesajlarını çözmek için hızlı hesaplama yapabilen bir makine olmasını istediği için böyle bir cihaz tasarlamış. Onunkinden önce başka hesap makineleri de varmış ama Turing'in bilgisayarının en önemli farkı programlanabilir olmasıymış. Bu sayede farklı görevler için yeniden ayarlanabiliyormuş. Bu metne göre Alan Turing'in bilgisayarını kendisinden önceki hesap makinelerinden ayıran en önemli özelliği aşağıya yazınız. Son cümlelerde var arkadaşlar bakın. Başka hesap makineleri de varmış ama Turing'in bilgisayarının en önemli farkı programlanabilir olmasıymış. Yani bu kısmı yazıyoruz. Cevabımızı şu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Alan Turing'in bilgisayarını diğerlerinden ayıran en önemli özellik programlanabilir olmasıydı. Bu özellik sayesinde bilgisayar farklı görevler için yeniden ayarlanabiliyor. Üçüncü soru, bir elin nesi var, iki elin sesi var diye bir atasözümüz vardır. Aslında eller tek başına ses çıkarmaz ama bu söz birlikte çalışmanın gücünü anlatmak için söylenmiştir. İşbirliğinin insan hayatındaki önemi çok büyüktür. En zor işleri bile birlikte çalışarak kolayca halledebiliriz. Gel arkadaşım şunu birlikte yapalım demek başka, sen git bunu tek başına yap demek bambaşkadır. Birlikte çalışmak sadece işleri kolaylaştırmakla kalmaz, aynı zamanda insanlar arasındaki bağları da güçlendirir. Bu metnin anahtar sözcüklerini aşağıya yazınız. Dikkat edersek arkadaşlar işbirliğinden bahsediyor. Yani birlikte çalışmaktan bahsediyor. O yüzden işbirliği, çalışmak, birliktelik diyebiliriz. Cevabımızı bu şekilde kısaca yazabilirsiniz arkadaşlar. Dördüncü soru. Yukarıdaki cümleleri büyük harflerin kullanımlarına dikkat ederek yeniden yazınız.
Ahmet amca her pazar günü bize gelir. Dikkat edersek burada Ahmet amcanın A kısmı yanlış yazılmış arkadaşlar. O yüzden doğrusu burada A büyük harfli olacak. İstanbul'da 29 Ekim Salı günü büyük bir kutlama yapılacak demiş. Bakın 29 Ekim derken arkadaşlar E harfinin büyük olması gerekiyor. Çünkü belirli bir tarih var. Yine dikkat edersek Salı günü demiş arkadaşlar. Buradaki salıyı da büyük harfle başlatmamız gerekiyordu. Düzenlenmiş olarak bu şekilde yeniden yazabilirsiniz arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerde yay ayraçlarla gösterilen yerlere uygun noktalama işaretlerini getiriniz. Ayşe, Mehmet, Fatma ve Hasan pikniğe gidecekler mi derken burada sıralı isimler olduğu için arkadaşlar virgül kullanıyoruz. En sonda da soru sorduğu için bakın mi soru ekimiz var. Soru işaretimiz olacak. Öğretmen sınıfa girdi ve seslendi. Öğretmenden alıntı yaptığımız için arkadaşlar tırnak işareti içine alıyoruz. Herkes yerinde mi diye sorduğu için de buraya soru işareti koyuyoruz arkadaşlar. Bugün 23 Nisan Çocuk Bayramı'nı coşkuyla kutlayacağız. Bakın burada özel isim arkadaşlar tek tırnakla ayırt ediyoruz kesme işaretimizle. Sonrasında da nokta işaretini kullanıyoruz. Profesör Doktor Ahmet Bey, bakın burada ünvanların kısaltılması olduğu için ikisine de nokta işareti koyuyoruz. Ahmet Bey 3. kattaki dediği için yine bakın burada nokta işaretimizi koyuyoruz. Odasında çalışıyor derken de cümlemizi bitirdiğimiz için nokta işaretimizi koyuyoruz. Yazar Orhan Pamuk dedikten sonra virgül koyuyoruz. Çünkü bu öznemiz arkadaşlar. 2006'da dediğine göre şurada kesme işaretimizi kullanıyoruz. Nobel Edebiyat Ödülünü kazandı derken Nobel Edebiyat Ödülü özel bir isim olduğu için arkadaşlar şuradan yine kesme işaretimizle ayırıyoruz. Altıncı soru. Aşağıdaki metinde boş bırakılan yere metnin devamıyla ilgili tahminlerinizi yazınız. Arkadaşlar bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Ben kendime göre ve öğretmenimizin anlattığına göre bir şekilde tamamladım. Siz kendi hayal gücünüzü kullanarak yazabilirsiniz. Kerem mahallelerindeki parkta bulunan eski bir ağacın altında otururken ağacın kabuğunda küçük bir kapı fark etti. Merakla yaklaştığında kapının üzerinde sadece cesur olanlar açabilir yazısını gördü. Kerem her zaman macerayı seven bir çocuk olmuştu. Ama bu sefer biraz çekiniyordu. Ya kapıyı açtığında kötü bir şeyle karşılaşırsa? Uzun süre düşündükten sonra cesaretini topladı ve titreyen elleriyle kapıyı açtı. Gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı. Gözlerini yavaşça açtığında küçük ve renkli ışıklarla dolu bir dünya gördü. Ağacın içi sihirli bir orman gibiydi.
Minik periler etrafta uçuşuyor, sevimli kahramanlar koşturuyordu. Kerem şaşkınlıkla içeri adım attı. Bir peri ona yaklaşıp, "Hoş geldin cesur çocuk. Ormanımız tehlikede ve senin yardımına ihtiyacımız var," dedi. Kerem biraz korksa da heyecanlıydı. Bu sihirli dünyayı kurtarmak için neler yapması gerektiğini merak ediyordu. Böylece Kerem'in unutulmaz macerası başlamış oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, ben bu şekilde tamamladım. Siz de kendinize göre hayal gücünüzle istediğiniz şekilde tamamlayabilirsiniz. Yazılı çözümlerimiz burada bitti. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.